Gün vermediğine göre demek ki oraya sonradan gidebiliyoruz Mikail için. O yüzden biraz duygusal çalışmalar. Ne yap? Ne var kız orada dur, oraya sonra gelin. Aa, aa ne bu? Yerin altında.
Как тебе мое платье? Сзади не тесное?
Ты же знаешь, я таких вещей не понимаю. Но выглядишь ты просто шикарно.
Ты бы так же ответил, если бы я мешок надела, правда?
Нет, нет.
Вот это я загадку тебе загадала, да, профессор? Какой ты у меня милый.
<laughs> Ne romantik şeyler size.
Что тут произошло?
Yardım etmek istiyorum. Bence yardım edersen bana bilgiler söyleyebilir. Bırakmak istemiyorum. Bir tane yardım paketim var. Bence ilk yardım çantası boşa gider. Ben yardım etmek istiyorum. Kötü bir dünyadayız. Değiliz. Ben olsam beni bırakmıştın. Vallahi adının soykan olduğunu bilsem konuşmam bile.
Держи. Это поставит тебя на ноги.
Verdim vallahi. Bak, bunu unutmayacağım. Yarın gün geldiğinde bana yardım edecek. Gördün mü? Hoşça kal. Nereden geldik biz? Ee, map, aha map'te işaretleyebiliyormuşuz kız. Ee, ay pardon. Şuraya gidelim. Hı. Hoşça kal. <laughs> Biliyor çok yaşamaz bu iyilikle. Ama iyilik sadece iyilik için değil. Adama yardım ettik. Adam bu iyiliğimizi unutmayacak. Yani ee, gün gelecek devran dönecek, anladın mı? Nerede bu işaretlediğim şey? sekiz, yedi.
Держись в тени.
İleride kal. Ne diyorsun kız?
Стань невидимкой.
Bilmez ol.
Вы все не в безопасности.
Döverim ha.
Açlık beklemesi, evet. Maalesef ki böyle dünyada e, yardım ettiğinde sana yardımının karşılığını veriyorlar. Dünya kötü, insanlar kötü ama onlar bile bir gün iyi olabiliyor. Yalan bu arada. <laughs> Kötüler iyi olmaz. Neyse ben işime bakarım. Ben lootumu yapayım. Ki bana. <laughs> Oyun değil.
Таня, помнишь, это место называли блюдцем? Мы сюда часто приходили. Ты постоянно меня дразнила.
Я люблю тебя, Игорь, ты знаешь. Но это не значит, что ты можешь успокоиться. Я хочу, чтобы в этот раз ты по-настоящему бросил себе вызов. Никаких больше книг, никаких уравнений или квантовой физики. Когда ты допьешь чай, я хочу, чтобы ты взял меня за руку. И мы пошли на каток. <laughs> Тут тебе наука не поможет. Но ты не беспокойся. Хоть я и была чемпионкой Мурманска, я тебя пожалею. <laughs>
Puanlarımı nasıl kullanacağım dedi. Tekrar et. Map. Ah be Igor, ne çekmişsin be. <laughs> Ya gerçekte kim güldü lan? Gerçekte atıyorum zombi mombi bir şeyler falan olsa, bir tane paketim kalsa ona yardım etmem bu arada. Doğru. Çünkü üzgünüm. Ama şimdi bu oyun. Bir de burada zombi falan öyle şeyler yok. Araba yok galiba. Yani burada insan yaralı. Bizim bilgiye ihtiyacımız var. O da karşı tarafın askeri olduğu için ben anladım. Ben adamı gözünden tanırım. Konuşmasından ben anladım onun bana yardımcı olacağını. O yüzden yardım ettim. Evet evet. Gireceğiz kız buraya. <laughs> Bu arada Apex'te medkit'im kalsa atarım. Yalan konuşmayalım. Baterim bile, shield'im bile az kaldığında ben takım arkadaşıma veririm. Çok ayıp. Veririm yani.
Ты обещал мне свой огород, Игорь.
Да, я помню. Извини, как-то руки не доходят. Вот бы поесть домашней картошки с морковкой. Ты ведь их собираешься растить?
<laughs> Это вы картошка, профессор Хименюк. Я скорее думала про цветник. Календула, шалфей, ромашка, полынь, мелисса, гвоздика. Посажу все, что тут растет.
У нас ведь аптека есть в Припяти. Зачем тебе столько трав?
Травы лечат. Природа мудра.
Burada bir ses var ya. Allah Allah. Korkunç bebekleri de koymuşlar buraya. Allah. Ee, on iki. Arada.
А вот отработал контракт.
Binanın içine girmeliyim. Ee, oy.
Борис был информатором ка гэ бэ. Я думал, этот ублюдок мой друг.
Boris K G B için bir muhabir miydi?
Только попадись он мне.
O benim elim, benim arkadaşımdı. Binbaşı konusu söz verdiğim gibi kaçak maldan sadece birkaçını istedi aşağıdadır. Kaçak mal mı? Ses ne kız? Biri mi yürüyor? Ben yürümüyorum. Oy, işimin şarjı bitti. Ee, şaka yapıyor olmalısın. Şey lazım, maymuncuk lazım. Ee, ya alamayacak mıyım ben onu? Çok üzgünüm. Özür dilerim. Pardon. Pardon. Özür dilerim. Birinci kat. Birinci katı çıkmam lazım. Ne? Al şunu kız. Hı. Hop. Aa, bunu ışınlanan adam yaptı galiba. Nice. Başka neyimiz var? <clears throat> Amca neredesin? Üst katta galiba. Merdiven. Aa, ama yani. Acaba bu adam da mı bizden şey isteyecek? Git. Ee, bulamadım ama adamı. Ha, biz mi öksürüyoruz mu? Öyle mi? Şöyle gideyim bir durayım bakayım.
Hayır, ben öksürmüyorum. <laughs> Selam, hoş geldiniz. Ben öksürmüyorum. Şu, şuraya, şuna gitmem lazım işte. Bu büyük ihtimal soru işareti o. Ama nerede? Bir kat daha mı aşağı? Katıma göstermiyor galiba ama. Bakayım. Şu toprağın diğer tarafında. Tamam. O tarafa geçememiştik. Alo. Çal şunları, çal. Çal şunları kız.
Как ты выбрался? Ты хоть знаешь это?
Yeni bir seviye. Teşekkürler. Şey, ben öksürüyormuşum aslında, ölüyormuşum. Aha. E on, dokuz, sekiz, yedi, beş, dört, üç, iki, bir. Öksürük kesildi. Buraya gitmem içinmiş demek ki. Ben maymuncuk yapıp hepinizi avlayacağım ha. Bu arada benim silahlar nerede? Buradaymış. Ha, aferin. Aferin. Hmm. Psikolojim iyi, kondisyonum iyi, sağlık, mağlık, her şeyim yerinde maşallah. Büyümüş. Vallahi karı bizi deli etmeye çalışıyor ha. Burada ne var? Bir şey yok. Oy.
Тебе никак не... Убирайся отсюда! Тебе здесь не место! Оставь ее в покое!
Bana mı dedin, anlamadım.
Игорь, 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 помоги!
Таня, что такое? Проснись!
Нет, нет, отойди.
Тебе приснился просто кошмар. Я тут, любимая.
Я что-то видела. Такое темное, жуткое, что я не могла дышать.
Просто плохой сон. Теперь все хорошо.
Ничего ни у кого не хорошо.
Тише.
Aa, maymuncuk. Bir Chernobylite patlayıcı. Ay, ay ölüyorum dur. Radyosunun içine girdik. Tamam, başka bir şey yok galiba burada. Bakayım. Pardon. Telefon çalıyor mu? Okey. Evime gider. Yeterli plastik aldım mı? Umarım almışımdır. Kaydediliyor. Kaydet. Teşekkürler, iyiyim. Sen nasılsın? Tamam. Allah.
Evet. Ah, Oliver'ıma bir şey olmuş. Sağlıksız, dengesiz, başarısız. Oliver döverim seni ha. Seni en kolay şeye gönderdim. Ne demek başarısız? Neyse buna şimdilik iki vereyim. İyileşsin diye amelilik yaptıracağım. Kendime bir verdim, ona iki verdim Oliver. Döverim seni. Düzgün düzgün şey yap. <laughs> İyileşsin. Yazık. Bir dahakinde başarısız olursa ekmek kırıntısı vereceğim. Ekmeğin yüzünü zor görür artık. Şimdi. Dur. Dur. Ot. Ot. Böcek. Şuraya şey yapayım. Um, neredeydi bu şey? Igor'un envanteri. Ee, Chernobylite mantarların toprağı ve tohumları olan her gün sığınağa döndüğünüzde envantere az miktarda mantar ekler. Envantere az miktarda bitki ekler. Ama bir şey diyeceğim. Bitki, mantar, ben yemek istiyorum. Gıda erzağı. O zaman önce lazer kesme makinesi yapayım bir dakika. Ben gıda istiyorum. Şu an mantar, bitki, dur şimdi sen. Neredeydi o? Lazer kesme. Ay. Dur kız, seni ortaya yapmayacaktım. Şöyle yapayım. Tamam dur şimdi. Ney? Nerede kız o? Hı, hı, hı. Şimdi şuraya dizim ya, aşağı kata gitmeyeyim. Bir tane yapabiliyormuşum. <laughs> Bir tane bir tanedir. Erzak erzaktır. Kalibrasyon şey zımbırtısı yapmamıştık biz. Görün envanteri. Kalibrasyon. Aa, ama bir dakika ya. Şak diye koyma hemen. Sakin ol. Başka ne yapmam gerekir ki? Laboratuvar, silindir bükme, mikro dönüşüm, endüstriyel öğütücü, Çernobil sentezleyici. Bunlar geç. Ee, lazer kesim, Çernobil destekler aç. Zaten yapamıyoruz, geç. Uyku yeri, güç kaynağı. Aa, elektrik şeysi yapabiliyoruz. En, en pahalısından yapalım. Niye yapmayalım ki? Paramız var nasıl olsa. Ah, aşağı yapalım, yer kaplamasın. Aynen. Bir de hava temizleyici. Ay dur, yapmayacaktım. Dur bir dakika daha. En, en, en iyisini yapalım. Allah Allah. Ben de yani. Tekerlekli bir de ha. Ucuz kullanırlar mı? Bunu şöyle şuraya koyalım. Hı. Sığınaktaki yoldaşlarla konuşun. Tamam. Oy, bu televizyon buraya çok büyükmüş ha. Radyo, renkli T V, renkli T V koyalım, izlesin.
Игорь, я ранен. Можешь дать мне аптечку?
Ona ilaç ver. Evet.
Спасибо. Мне уже лучше.
<laughs> Ee, ekipman göster.
Поменяемся, Оливер?
Конечно. Как скажешь.
Şimdi ben yakala yer. Gö- görev nasıl alacağım? Bunu şey yapamadım tam olarak. Ben anlamadım.
Ne yapacağımızı. Ben ona silah vereceğim. Mi? Bile var.
Что случилось, Игорь?
Kendi şeyimi nasıl düzelteceğim? Hava kalitesi kötü deme, yalan konuşma. Oha, silahımı vermişim bu arada gerçekten.
Что случилось, Игорь?
Silahımı geri verir misin?
Поменяемся, Оливер?
Конечно. Как сказать?
Ver ulan. Aktar. Aktar. Av tüfeğe ihtiyaç yok. Bunları da at. At at. Tüfek. Yok, azıcık azıcık olsun. Aa, yerim bitti. Ne oldu şimdi? Tamam neyse, bunlar kalsın o zaman. Libre. Ha, şarjör. Kemer şarjör. Çift silindir şarjör. Evet. Ne bilmiyorum ama herhalde iyidir. Ha, altında şey iyi iyi. Bakayım, hasarı az ama. Oyun güzel, ben çok sevdim. Allah. Oo. Hasarım artsın. Menzil. Kararlılık. Kararlılık dediği şey ne oluyor ya? Hasar ve geri tepmesi azalsın diyorum. Bence. İsabet etme oranı. <laughs> O zaman bilgisayarını aç. Bu arada bunu seçtim. Ve dipçik tutamaç. Tamam, bunda da kararlılık seçerim o zaman. Malzemem yok. Bir şey yok. Bu neydi? Ah. Şey yapabiliyor muyum acaba? Yapamıyorum. Ne oldu kız? Yine yine kafamıza ne oldu?
Да пойми ты, это не я приняла решение закрыть Ариадну.
Я тебя не виню, Грейс, но я все равно считаю это ошибкой. Это нечто большее, чем Пандора. Это наш шанс выйти за пределы человеческих мыслей и воспоминаний, выйти в реальный мир.
Игорь, ну что я еще могу сказать? Комитет признал проект финансово нецелесообразным, слишком абсурдным.
Hmm.
Глупцы. Каждый предмет по своей природе дозиметр. Все впитывает радиоактивные частицы на протяжении своего существования, создавая эхо в пространстве и времени. Ариадна может воссоздать это эхо в виде фрактальной виртуальной симуляции. Что тут абсурдного?
Слушай, я все понимаю, правда. Это дело всей твоей жизни, но ты сам подумай.
Düşünüyorum.
Этот процесс требует невероятного количества энергии. На данном этапе это попросту нерационально.
А как же ядерные наноалмазные батареи, в которых используется графит из переработанных радиоактивных отходов?
Это тоже пока лишь проект, Игорь.
otuz yıl önce miydi? O zaman da konuşulan şeyleri bir şey yapayım mı yapmayayım mı?
И я не думаю, что этого будет достаточно. Чтобы Ариадна работала, нужен источник энергии, которого пока не существует. Возможно, на Земле его и вовсе не найти.
Но...
Мне очень жаль, Игорь. Все кончено. Тебе нужно смириться с этим и жить дальше.
Hmm. Sanırım bu ışınlanma şeysinden mi bahsediyor acaba? Ne?
В жопу комитет! Я никому не позволю уничтожить результаты моих трудов.
Igor, her şeyi sen mi yaptın?
Проснись, Игорь, проснись.
Таня, это сон.
Я жду тебя, любимый. Найди меня. Скорее, Игорь, у меня осталось мало времени.
Я стараюсь, Таня, изо всех сил. Первая зацепка. Когда найду больше, загружу данные в Ариадну и узнаю, что на самом деле произошло с Таней.
Ah Tanya. Şimdi Fakat Hanım'ı. Tanya Çernobil felaketinden önce kaybolmuş. Kazadan sonrasıyla bir alakası yokmuş. Benim karıma ne oldu? K G B ajanı adi herif Boris.
На заметку. Мне нужны еще подсказки.
Daha fazla ipucu.
Ариадна — дело всей моей жизни. Пока что прототип, но она может воссоздать любое событие из прошлого, если ввести правильные данные.
Hmm.
Хорошо, что я не дал кританцам уничтожить ее. Она поможет мне найти Таню.
Şimdi ben... Aa, tamam, şimdi gördüm yoldaşlardan yetenek. Kendime yetenek vermem lazım değil miydi? Aynen, yetenek. Abi tek buna mı verebiliyorum? Dört tane yetenek puanım var. Okey. Ee, yetenek. Okey, nasıl veriyorum?
Как в мифе. Одиссея. Нить Ариадны приведет меня к истине.
Принято, носорог один. Действуйте согласно приказу. Все чисто. Прием.
Вас понял, синяя птица. Направляемся к цели.
Пытаешься сойти за своего?
Я знаю, что делаю. Давно выучил их по...
Ne yapıyor bu? Takip edilebilir. Fazlasıyla akıllıca. Oliver gerçekten doğaçlama yapabilir ve ihtiyacımız olan da bu. Evet.
Хитро.
Надо
Согласен. Я не умею взламывать шифры, зато умею взламывать людей.
Anlar kırabımı sensin.
Я узнал кое-что, что может тебя заинтересовать, Игорь. НАР отправляет команду за архивами ка гэ бэ. Может, это как-то поможет?
Маловероятно.
Hızlı geçiyorum biraz.
Но там наверняка что-то важное.
Мысли мои читаешь. К тому же под санаторием «Изумруд», кажется, есть какой-то советский комплекс.
Я знаю, где это.
Угу. А ка гэ бэ тем временем играла в свои игры прямо...
Я проверю. Нельзя упустить.
Только без фокусов там.
Teşekkürler. Ya bana yetenek puanları alabilirsin demişti yoldaşlardan. Onu anlamamıştım. Ama şey... Ee, yani... Abi çok iyiymiş kız. Dur. Kilitli. Bilmiyorum. Bunları daha sonra mı vereceğim? Nasıl olacak? Fikrim yok. Hmm. E, bir tane bir masa yapıp gelsem yapabiliyor muyum bir bakayım. Bunda çok yük var. Ee, bir tane daha yapayım şuraya. Evet. F ne atayım? Tamam. Yokmuş kız yük. Beceremedim yetenek şeysilerini. Buraya gidebiliriz aslında. Oraya gidebilirim. Adamın da yüzde kırk üç başaramaz bu. yüzde kırk üç, yirmi altı, otuz, elli altı, yüz. Sığınakta kal. Yok, kalmasın. Daha çok erken. Bu da birazcık cephane toplasın bize. Ben de şu az önce konuştuğu yere gideceğim. Şu görevim daha bitsin. Oynanır.